Bana bak. Anneciğim sen havuza mı gitmek istedin? Ama biz havuza gidemedik değil mi oğlum? Neden? Çünkü dışarıya çıkamıyoruz, yasak.
Buradan, buradan, buradan da ama.
Biz de ne yaptık anneciğim? Biz de ne yaptık anneciğim? Dolabımızı süsledik. Havuz gibi, denize gidiyormuş gibi. Değil mi anneciğim? Simitimizi boynumuza taktık. Bonemizi taktık. Şimdi havuz yaptık kendimize. Değil mi oğlum?
Evet.
Ali, hadi boynuna geçir bakalım simiti. Nasıl yüzüyorsun göster bize. Hadi. Ali'cim. Ali Sami, anneciğim bir şey söyleyeceğim. Bu sandalyenin havuzun içinde ne işi var? O sandalyenin havuzun içinde ne işi var anneciğim? Otur bir bakayım sana. Bir oturur musun? Otur, benim aklıma bir şarkı geldi. Onu söyleyelim. Hadi gel. Hadi otur Ali'cim. Otur anneciğim. Hadi onu yapalım. Otur, ben o şarkıyı söyleyeceğim. Sen de kafanı böyle böyle yap hadi. Baby shark düt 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 düt, baby shark düt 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 düt, baby shark düt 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 düt, baby shark. Mommy shark düt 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 düt, mommy shark düt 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 düt, mommy shark düt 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 düt, mommy shark. Grandmother shark düt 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 düt, grandma shark düt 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 düt, grandma shark düt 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 düt, grandma shark. Oh! Ali nasıl yapıyorlar böyle? Sen de yapar mısın bir? Hadi yüz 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 yüz. Dudaklarımızı nasıl yapıyoruz yüzerken? Ay içine soktu simitini, çıkaramıyor Ali Sami. Havuza atla şimdi. Nasıl sandalyeye çıkıp atlıyordun ya. Sandalyeye çık atla. Sandalyeye çık havuza atlıyordun ya, o yüzden koymuştuk ya onu. Şimdi hatırladım. Hadi şimdi havuza atla. Atla havuza. Atla. Hoppa. <laughs> Tekrar atla havuza. Hadi havuza atla tekrardan. Bu sefer ama simitini giymen lazım. Ali simitini giymen gerekiyor. Giy simitini. Evde havuz yaptık. Hop. Ama giymen lazım havuz. Simitini giy. Öyle atlayacaksın ya havuza. Hadi anneciğim hoppa. Hadi bir yüz görelim şimdi. Bir de yüz. Havuza yüz, havuzda. Yüz bakalım. Yüz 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 yüz. Yüz şimdi bir de göreyim seni nasıl yüzüyorsun bakayım. Yüz yüz yüz. Yüz anneciğim yüz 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 yüz. Tamam. Teşekkür ederim oğlum.